Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kayısı marmelatı tarifi vereceğim. Tarifim garantili tariftir. Yapımı da zaten çok kolay. Reçelden daha kolay marmelat yapmak. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle benim 2 kilogram kadar kayısım var. Kayısılarım olgun, yumuşak kayısılar. Marmelat yumuşak kayısıyla güzel olur arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz içinde. Bayağı bir yumuşak, yani ezilmeye yakın kayısılarınızı bu tarifle değerlendirebilirsiniz. Reçel için ise daha sert kayısıları tercih edin ki içinde erimesin. Şimdi hepsinin çekirdeklerini çıkarıyorum. Zaten yumuşak olduğu için hemen çekirdek kendisini bırakıyor. Hepsinin çekirdeğini çıkarttıktan sonra üzerine de bir su bardağı kadar toz şeker ekliyorum. Ve kayısıların suyunu bırakması için eğer vaktiniz varsa bir gece önceden, yoksa da şöyle güneşe bırakıp 2 saat bekletebilirsiniz. Ben güneşte 2 saat beklettim. 2 saatin sonunda bir çay bardağı kadar suyu çıkmıştı alt tarafında. Ve 2 saatin sonunda ocağıma aldım. Şeker iyice içine karışsın diye şimdi biraz da karıştıracağım. Orta ateşte ve orta ocakta kaynamaya bırakacağım. Evet, iyice karıştırdım. Şekeri her tarafına geçsin. Şöyle görüyorsunuz, kaynamaya başlayınca zaten suyu kendiliğinden arttı. Üzerine hiç dışarıdan su eklemedik. Hepsi kayısının suyu. 5 dakika kaynatıyorum arkadaşlar. Zaten kayısılarım yumuşak olduğu için çok kaynatmama gerek yok. İlk etapta 5 dakika kaynattım. Ocağımdan aldım. Şöyle bakın, kayısılara iyice ezildi. Kaşığımın arka tarafıyla bile yaptığımda eziliyorlar. Şimdi ben bunu robotumdan geçireceğim. Blenderımdan. İyice onunla ezeceğim arkadaşlar. İçinde büyük parçalar kalmayacak şekilde eziyoruz. Evet, bayağı ezildi. Bence bu kadar yeterli. Tekrardan ocağa alıyorum. Bir 5 dakika daha kaynatacağım. İçinde kalan parçalar varsa diye tekrar blenderdan geçireceğim. Yani 5 dakika öncesinde kaynattım. Blenderdan geçirdim. Şimdi 5 dakika daha kaynatacağım. 5 dakikanın sonunda tekrardan blenderdan geçiriyorum. Evet, hiç iri parça da kalmadı. Ve artık ocağımdan alabilirim.
Ocaktan aldık arkadaşlar. Soğutmadan kavanozlarımıza koyacağız. Sıcak sıcak kapatacağız kavanozlarımızı. Marmelatta ve reçelde mutlaka küçük kavanozlar tercih edin. Çünkü kapağını açtıktan sonra artık vakumu bozuluyor. İçinde de herhangi bir koruyucu olmadığı için çok çabuk bozulabiliyor ürünlerimiz. O yüzden en küçük boyları tercih edin. Ben en küçüğü ve orta boyu tercih ediyorum mutlaka bunlarda. Kavanozlarımı ağzına kadar doldurdum. Kenarlarına dökülenleri siliyorum. Kapağını da iyice çevirip ters çeviriyorum kavanozumu. Şimdi ikincisine de aynı şekilde ağzına kadar dolduruyorum. Kenarını temizleyelim arkadaşlar kapağı kapatmadan önce. Kapağı da her zamanki yöntemle iki geri bir ileri, yani iki defa geriye bir defa ileriye döndürüp kavanozlarımın ağzını kapatıyorum bu şekilde. Bu tariften 3 yarım kavanoz ve 2 de küçük kavanoz marmelatım çıktı. Toplam 5 kavanoz oldu. Hepsini ters çevirdim. Soğumaya bıraktım. Sabah mutlaka kavanozlarınızın kapağını kontrol edin. Herhangi bir akma olmuş mu? İçe çökmeyenler var mı? Dışarı doğru kabaranlar var mı? Eğer varsa onlar tutmaz. O yüzden ikinci kez kullanmayın kapaklarınızı. Kullandığınız kapakların hepsi sıfır olsun ki bunlar da tutsun hiç bozulmadan. Soğuduktan sonra da buzdolabınıza kaldırıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.